Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere kaşık büyüsü nasıl bozulur bunu anlatacağım. Bu hazırladığımız işlem kaşık büyüsünü bozar ve sizin huzura, sükunete karışmanızı sağlar. Bu hazırladığımız kağıdı telefonla ekran görüntüsünü alalım. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısını alıp adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Ve bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde üzerinizdeki bütün büyü ve muskaların bozulduğunu göreceksinizdir. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam Instagram kanalından, yani şurada yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazması yeterli. Bunu yapan tüm kardeşlerimin bakımlarını ücretsiz olarak yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere anlatacağım işlem hayatınızdan giden kişinin tekrar size geri gelmesi için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem 20-25 gün içinde hayatınızdan giden kişiyi geri gelmesini sağlar. Ama tabii ki işlem olumlu sonuç verirse, tutarsa, bunlar yani malzemesiz işlem olduğu için garantisi olmayan işlemler. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı alıp alta bir üstte birinizinki, alta birinizinki. Bu kağıdı bilgisayar çıktısı alın, ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde sonuç vermesini bekleyin. Ama bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. O şekilde yaparsanız daha çok faydası olacaktır. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz kardeşlerim. Öncelikle yıldızname bakımını ücretsiz olarak sağlıyoruz. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere geri getirme işlemini anlatacağım. Geri getirme işlemi nedir? Sevdiğiniz kişi sizden uzaklaşırsa bu kişinin geri gelmesi için yapılan işlemdir. Ve bu işlemi yapmadan önce ücretsiz yıldızname bakıyoruz herkese. Ücretsiz yıldızname nasıl oluyor? Bana TikTok'tan yazarsanız ya da buradan herhangi bir yerden hangi sosyal medyada gördüyseniz oradan yazarsanız, hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye hepinize ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum. Ve burada da kolay bir işlem gösteriyorum size. Nokta nokta koyduğum yere Adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazarsanız sevdiğiniz kişiyle beraber buraya sizin adınız, doğum tarihiniz ve anne isminiz. Buraya da arkadaşınızın adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte aranızdaki muhabbet düzelmeye başlayacaktır. Ama dediğim gibi bana özellikle söylüyorum sizlere, ücretsiz yıldızname bakımını yaptırmak için yazın mesaj olarak. Bunu yapan herkese ücretsiz yıldızname bakımını Ercüment Hocam Instagram kanalından yapıyorum. Tekrar söylüyorum, Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Bir printer'dan çıkartıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgileri yazıp toprağa gömüyorsunuz. Başka bir şey yapmanıza gerek yok.